Wolf bin altmış birin gezegen sistemi bilinen üç gezegenden oluşuyor. Daha fazlasının olması da imkansız değil. Bu gezegenler Şili'deki La Silla gözlemevindeki HARPS spektrografı tarafından Wolf bin altmış bir sisteminin on yıllık gözlemleri analiz edilerek tespit edildi. Keşfin arkasındaki gökbilimci ekibi bu üç dış gezegeni ve yörünge dönemlerini vurgulamak için yıldızın spektrumunun radyal hız ölçümlerini kullandı. Wolf bin altmış bir b yıldızın yörüngesinde sadece beş günde dönerken, Wolf bin altmış bir c'nin yıldızın etrafında dönmesi on yedi nokta dokuz gün sürdü. Ve daha uzakta olan Wolf bin altmış bir d ise iki yüz on yedi günde döndü. Wolf bin altmış bir c'nin kütlesinin dünyanın en az dört nokta üç katı olduğu tahmin ediliyor.